Yonka Müzik Market'ten Soundbar aldık. S D C iki yüz yetmiş B T olması lazım. Videoya koyarım özelliklerini, detaylarını. En uygun fiyatta Yonka Müzik Market'in kendi satış sitesindeydi. Ayrıca on bir on bir indirimi vardı. Tabii fiyat vermiyorum. Çünkü fiyatlar ülkemizde çok değiştiği için vermenin bir anlamı olmuyor. Bir ay sonra zaten o fiyat geçersiz olmuş oluyor. Hepsi jet aracılığıyla geldi. İki kutu. Zannediyorum bunda subwoofer var. İki tane subwoofer var. iki yüz yetmiş watt soundbar ve iki yüz otuz watt subwoofer. Burada da soundbar var. Kutular gayet güzel görünüyor. Darbe vesaire pek yok. Şimdi açılıma geçelim. Evet, oldukça güzel paketlenmiş. Onu söylemeliyim. Yonka Müzik Market'i bu kadar sağlam kargoladıkları için tebrik ediyorum. Evet, kutu çıktı pırıl pırıl. Evet, model burada yazıyor. Maxword S L C iki yüz yetmiş. Subwoofer görünüyor, kumandası var. Özellikleri burada yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi iki tane subwoofer'ı var. Birini sağa, birini sola koymuşlar. Şöyle baktığımızda teknik özellikler burada. Buradan arka taraf zaten açınca göreceğiz. Ve soundbar'ın önden görüntüsü. Evet, bu kadar büyük olduğunu ben de beklemiyordum. Masaya bile sığmıyor. Yani ölçülerine dikkat etmedim. Evet, bayağı büyük. Burada düğmeler var. Yan tarafı, evet, arka tarafı, açma kapama, görmüş olduğunuz gibi girişleri çıkışları görüyorsunuz. Duvara asma aparatları var. Yorumlarda ses kalitesinin çok iyi olduğu söyleniyordu. Çalışırken hakikaten müzik dinlemek de insanı motive ediyor. Onu da göreceğiz tabii ki deneyerek. Soundbar'ımız bu şekilde. Geldik diğer kutuya. Burada ayrıca bir de saat hediyeleri olacaktı. Bakalım kutunun içinden çıkacak mı? Kutunun içinden bir kutu daha çıktı. Evet, saat hediyesi yok diye düşündük ama çok küçük bir şeymiş. Yanında bir de saat hediyesi vardı. Kablolar, uzaktan kumanda, kullanım kılavuzu, subwooferlarımız ve hediye saatimiz. Daha büyük bekliyorduk ama bakalım nasıl bir şeymiş.
Saatimizin camı kırılmış. Böyle bir sorun yaşamış olduk. Neyse, sağlık olsun. Burada sanıyorum adaptör var. Adaptörümüz. Bakalım kaç wattmış? on sekiz watt, beş amper, on sekiz çarpı beş, doksan wattlık bir adaptör var. Adaptörün fişi, geri kalan fişi, elektriğe bağlantı kısmı. Bu demek ki bir adaptör iki subwoofer'a yetiyor. Burada kumandamız, A U X kablomuz ve diğer bu kablonun adını bilmiyorum. Şimdi subwoofer'ları açalım. Subwoofer'ları da açtık. Şöyle hepsini bir arada görüyorsunuz. Bunlar da oldukça büyük. Sesi tabii ki aşağıdan veriyorlar. Zaten adı subwoofer. Bunlarda herhangi bir açma kapama düğmesi yok. Subwoofer'lar, kumanda kablo kullanım kılavuzu, adaptör ve soundbar. Şöyle bir aile fotoğrafı çekelim. Evet, sistem bayağı büyük olduğu için kullandığım bilgisayar sistemin arkasındaki rafı boşaltarak oraya yerleştirmek zorunda kaldım. Boydan boya bütün rafı kapladı. Şimdi subwoofer'ları kendi kablolarıyla soundbar'a bağladım. Soldakini sol subwoofer girişine, sağdakini de sağ girişe bağladım. Zaten üzerinde yazıyor. Hemen yanına A U X kablosunu taktım. Bilgisayarı o şekilde bağlayacağım. Güç kablosunu da yerine taktım. Düğmeyi de açık konuma getirdim. Hem buradan açık konuma getireceksiniz hem de ön tarafta bir düğme daha var. Herhangi bir hata yapmadıysak sistemin çalışması lazım. Düğmeye basalım. Evet, güç geldi. Açma düğmesine de bastık.
Cihaz açıldı. A U X bağlantısı başarılı.
Ses Türkçe olarak durumu bize anlattı. Zannediyorum kulaklık olarak görüyor. Yani şu kulaklıklar Realtek dediği herhalde o diye düşünüyorum. Bakalım bir müzik açalım. Tabii telifsiz müzik açmamız lazım. İlk önce ayarlayayım. Evet, ses gelmeye başladı arkadaşlar. Size ne kadarı geliyor bilmiyorum ama baslar ve tizler de oldukça çok güzel. Gerçekten şu an ses konusunda çağ atlamış bulunuyorum. Kumandasında da görmüş olduğunuz ayarlar var. Ses açma kapama, bas açma kapama gibi görüyorsunuz ayarlarını. Baslar resmen konuşuyor.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Tabii kayıttan anlamak zor ama seslerin böyle ayrı ayrı gelmesi, farklı yerlerden gelmesi, çünkü oldukça uzun bir soundbar. Baslarda tabii ki subwooferlardan geliyor. Tane tane geliyor sesler. Yani bu da çok güzel bir, tabii ayarlarıyla daha uğraşacağım. Farklı tınılar elde etmeye çalışacağım ama şu an bile, yani kurulduğu andaki gelen sesler bile gerçekten çok güzel.